Edecek. Ee, az önce biraz e, online satışa da değindi Yunus Bey e, ki e, orada ikinci çeyrek bilançoları açıklanmıştı. Şimdi aslında e, Bülent Bey ile konuşacağız. Önemli oranda artışlar söz konusu online tarafta. E, online'da yüzde dört yüzlerin üzerinde bir e, artış olduğunu takip ettik ki ikinci çeyrek bilançolarına baktığımızda bunu okuyabiliyoruz. Daha detaylı konuşacağız, hedefleri konuşacağız. E, Teknosa Genel Müdürü Bulent Gurcan da bize eşlik edecek teknoloji çağında sorularımızı kendisine yönlendireceğiz. Efendim hoş geldiniz Bülent Bey yayınımıza.
Hoş bulduk Şafak Hanım, merhaba, teşekkür ederim.
Efendim şimdi hemen aslında e, sözü size bırakmak isterim. Bir yandan e, tabii ki bilişim sektörünü konuşuyoruz. İlk yarı, ilk yarıda karın artından bahsettik borsa performansına baktığımızda. Ancak bir yandan da tabii ki teknoloji marketlerini de farklı bir yere koymak gerekir. Sizin de ilk çeyrek bilançolarınız, e, ikinci çeyrek bilançolarınız üzerinden de aslında daha detaylı konuşabiliriz. Siz hemen e, aslında neler eklemek istersiniz az önceki bağlantının arkasından? O yüzden hemen sözü size bırakmak isterim.
Evet, tekrar çok teşekkür ederim. Herkese sağlıklı günler diliyorum öncelikle. Ee, biraz müsaade ederseniz hemen pazardan başlayarak Teknosa'ya geçeyim izninizle.
Lütfen.
E, iki bin on dokuzun ilk altı ayı e, oldukça yavaş geçmişti maalesef. E, hatta sektör küçülmüştü. Fakat iki bin on dokuzun ikinci yarısından itibaren sektör büyümeye başladı ve yılı altmış beş milyar liralık bir ciroyla e, bir önceki yıla göre yüzde dokuz nokta dokuzluk, yani yaklaşık yüzde onluk bir büyümeyle e, bitirdi e, sektörümüz G F K verilerine göre. Tabii bu ikinci altı aydaki o hızlı e, büyüme ve rüzgar aslında iki bin yirmi içinde e, pandemi olmadan da çok olumlu sinyaller veriyordu. Ve bu olumlu sinyaller Ocak ve Şubat aylarında pazarın yüzde yirmi dokuzluk ve yüzde otuzluk büyümeleriyle e, tamamlandı. E, dolayısıyla yıl çok güzel başladı. Tabii sonra Mart ayında biraz pandeminin etkisiyle hızlanma e, küçüldü ve hatta daraldı. E, Mart'ta yüzde altılık, Nisan'da da yüzde on birlik sektörde küçülmeler yaşandı. Özellikle mağazalarında kapanma sözü tüm sektör için söylüyorum. Sonra Mayıs ve Haziran'la birlikte aslında online eğitimlerin, evden çalışmanın da artmasıyla beraber Mayıs'ta yüzde on üç, sonra da Haziran'da yüzde kırk birlik e, rekor bir büyüme gerçekleşti toplam sektör içinde. E, bu dönemde Teknosa'ya baktığımızda Teknosa özellikle ikinci çeyrekte e, e-ticaret tarafında bir önceki seneye göre yüzde beş yüz seksen, yani altı katlık bir büyüme kaydettik ve e, ciromuzu dokuz yüz elli beş milyon liraya çıkarttık. E, ve aslında mağaza kapalı olmasına rağmen de e, sadece geçen seneye göre yüzde dört nokta yedilik bir küçülme yaşadık ve karlılığımızı da arttırdık. Esas faaliyet karımızı da yirmi yedi buçuk milyon liraya çıkarttık bu ikinci çeyrekte. İlk altı aya baktığımızda da iki milyar dört milyonluk bir ciroyla geçen seneye göre yüzde sekiz nokta yedilik bir büyüme kaydettik. E-ticaret kanalı da ilk altı ayda yüzde üç yüz yetmiş altılık bir büyüme kaydetti. Yani dolayısıyla biz bu omnichannel'da yapmış olduğumuz, çoklu kanala yapmış olduğumuz yatırımlarda e, olumlu sonuçlarını aslında zaten ilk altı ayda, hatta ilk üç ayda bile göstermeye başlamıştı.
Peki efendim, şimdi özellikle pandeminin etkisi çok önemli. Yani tam anlamıyla daha önce yaşanılmamış bir dönem ve tabii ki ekonomi açısından değil biraz sağlık açısından da ele almak gerekiyor. Sağlık tabanlı bir sorunla karşı karşıyayız ve hala aşı bulunamadı. Bunu aşmaya çalışıyoruz. Elbette sektörler de bundan oldukça etkilendi. Şimdi siz bize tabii ki Teknosa özelinde sektörün de gelmiş olduğu son noktayı da özetlemiş oldunuz. Peki şimdi tam anlamıyla pandemi pek nasıl satışları değiştirdi? Çünkü baktığımızda ki sizin de verilerinizde bunu görüyoruz. Özellikle ticarette, e-ticarette yüzde beş yüz seksenlik bir büyüme var. Yani tüketicinin alışkanlığının değiştiğini görüyoruz. Bu alışkanlıklar sizce kalıcı mı? Mutlaka e, tüketicinin nabzını tutuyorsunuz, bununla ilgili araştırmalar yapıyorsunuz. Buna ilişkin mi bundan sonraki projeler, bundan sonraki yıllara yönelik planlar böyle mi geliştirilecek? Yani pandemi tabanlı mı bundan sonra hedefler revize edilecek?
Orada da hemen izninizle hemen bir Türkiye'deki online pazarından bahsederek söze gireyim, hem de izleyicilerimizi de bilgilendirmek isterim. iki bin on dokuz yılında e-ticaret Türkiye'de yüzde otuz dokuzluk bir büyüme kaydetti bir önceki yıla göre ve iki bin on sekizde yüzde beş nokta üç olan payını yüzde altı nokta yediye çıkarttı tüm Türkiye'deki perakendenin içinde. Dolayısıyla aslında hala o, o, hep konuşuyoruz tabii online büyüyor, büyüyor diye. Elbette çok hızlı büyüyor ama diğer taraftan da mağazaların ne kadar önemli olduğu ve aslında o çoklu kanalın ne kadar önemli olduğunu aslında buradaki bu rakamlardan görebiliyoruz. iki bin on dokuz yılında Türk e, Teknosa'da e-ticaretin payı yüzde yedi nokta iki iken aslında ilk üç ayda da daha henüz pandemi etkisi yokken de biz e-ticaretin hacmini ciro içinde yüzde on nokta yediye çıkartmıştık. Dediğim gibi bu yapmış olduğumuz yatırımlarla. Ve şunu da gözlem, gözlemliyorduk. E, müşterilerimizin yüzde sekseni önce teknosa nokta com'a bakarak daha sonra mağazalara geliyorlardı. Sizin sorunuza istinaden bu dönemde ne değişti dediğimizde mağaza açıldıktan sonra da bu yüzde seksenlik rakamın yüzde seksen altıya çıktığını gözlemliyoruz. Yani müşterilerimizin yüzde seksen altısı önce e-ticarete bakıyorlar, sonra mağazalara geliyorlar. Bu aslında pandeminin ve kalıcı olacağını düşündüğümüz bir etkisi olarak gözlemleyebiliriz. Bu dönemde öne çıkan trendlere baktığımızda aslında ilk sizin de söylediğiniz gibi gıda ve sağlık çok öne çıktı. Aslında bu anlamda da biz yirmi iki Mart'ta mağazamızı kapatma kararı alan ilk teknoloji perakendesi olduk. Orada da liderliğimizi gösterdik. Sektör bizi takip etti bu sağlık sebebiyle. Ve orada da tüketicilerimizin o dönemden sonra da artık e, sağlık ve teknoloji ürünlerine, e, kişisel bakım ürünlerine yöneldiklerini fark ettik. Ve tabii online satış çok arttı. E, B K M Bankası Kredi Kartı Merkezi'nin verilerine göre Mart-Mayıs döneminde yedi milyon e, yeni kredi kartı internetle tanıştı. Bunu biz kendi C R M verilerimizde de görüyoruz. Çok yeni müşteriler edindik. Dolayısıyla O müşterilerimizin hızlı teslimat isteklerine ya da e, interneti iyi kullanmasına yönelik tedbirler aldık. Örneğin webchat uygulamasını hayata geçirdik. Dedik müşterilerimiz interneti ilk defa kullanıyor olabilirler. Onlara nasıl daha fazla destek verebiliriz diye o yönde yatırımlar yaptık. Dolayısıyla bunun paralelinde şimdi WhatsApp'la e, müşterilerimizle temas ediyoruz. Artı çok yakında videoyla e, müşterilerimize hizmet vermeye devam edeceğiz. Dolayısıyla e, sözünüzün, e, sorunuzun cevabı olarak bazı alışkanlıkların kalıcı olduğunu gözlemliyoruz.
Peki şimdi e, tabii ki mağaza ve mağazacılık dediğimizde bambaşka bir boyutu var. E, tüm bu teknolojinin dışında istihdam boyutu var. İstihdam açısından da e, perakende sektörü çok önemli ve tabii ki genç istihdam noktasında e, önemli olduğunun altını bir kez daha çizelim. O halde bu anlattıklarınızdan şunu da çıkabilir, çıkarabilir miyiz? Yani offline ve online birlikte mi büyüyecek? Bunu mu hedefliyorsunuz?
Ee, Evet, beraber büyüyecekler. Çünkü şunu da bütün aslında dünyadaki örneklere baktığınızda, yani internet kullanımının bizden çok daha ileri olduğu işte Amerika gibi, Çin gibi Avrupa ülkelerine de baktığımızda aslında klasik mağazacılığın da hem satış öncesinde, satış esnasında ve satış sonrasında iadelerle ilgili, ürünle ilgili bilgi almak konusunda mağazanın ne kadar önemli olduğunu da her zaman konuşuyoruz ve gözlemliyoruz sayılarda. Diğer taraftan gene Amerika'da ve Çin'de çok önemli online oyuncuların mağazalaşmaya gitme yönündeki çabalarını da hep birlikte sizlerin yayınlarından da takip ediyoruz, gözlemliyoruz, çeşitli makaleler okuyoruz ve toplantılarımızda konuşuyoruz. Dolayısıyla evet, bu ikisi birbirinden ayrılmaz iki, iki kol diyelim ve tabii ki bundan sonra bizim yapacağımız tabii bu mağazalardaki bu deneyimi çok daha iyi yerlere nasıl taşırız, bununla ilgili zaten çalışmalar yapmaya başlamıştık. Mağazanın daha fazla deneyim alanı olması, müşterilerin daha iyi bilgilendirilmesi ve özellikle satış sonrası hizmetlerde online'a göre çok önemli bir rekabet avantajı olan ürünle ilgili sorularda, sorunlarda e, mağazalar her zaman bundan sonra da çok önemli adres olmaya devam edecekler.
Peki az önce video ile de hizmet vereceğiz dediniz. Ee, nasıl bir çalışma yapmayı planlıyorsunuz? Ee, tabii ki tüketiciye farklı hizmetler sunmak da bu dönemde rekabet açısından oldukça önemli. Siz neler yapıyorsunuz yeni dönem için, neler planlıyorsunuz?
Evet, dediğim gibi bu dönemde aslında neler yaptık? Ee, bir tanesi dediğim gibi ilk bu müşterilerimizi internetteki acemilik dönemlerini birlikte atlatabilmek için webchat uygulamasını hayata geçirmiştik. Ee, diğer taraftan da e, bu müşterilerimizin bu ürünlere çok hızlı sahip olmaları gerektiğini fark ettik. Hem işten evde çalışmak için hem evde eğitim almak için. Dolayısıyla hızlı teslimatımızı on ile çıkarttık. Aynı gün teslimatımızı yirmi altı ilde de ertesi gün teslimatlar yapmaya başladık. Ve aslında mağaza kapalıyken bile on iki tane mağazamızı gölge mağazaya çevirip oralardan da müşterimize hızlı teslimatlar yapmaya devam ettik.
Yepyeni uygulamamız Click and Drive dediğimiz arabadan teslim alma uygulamasını hayata geçirdik. Bu da Türkiye'de bir ilk. Dolayısıyla eğer müşterilerimiz A V M'ye girmek istemiyorlarsa ya da mağazaya girmek istemiyorlarsa onların da anlaştığımız bir noktada ürünlerini teslim etme hizmetini hayata geçirdik. Ee, öbür tarafta kardeş kuruluşumuz CarrefourSA'yla gene bu e, internetten alışveriş yapmak istemeyen müşterilerimiz için e, bu hipermarketlerin ve süpermarketlerin içinde mağazalar açtık. Şu anda yirmi dörde ulaştı bu mağazalarımızın sayısı. Ee, öbür tarafta da e, gene evlerde tek e, Wi-Fi'nin artık yetmediğini gözlemledik. Orada da Teknosa Cell'de de taşınabilir internet hizmetini hayata geçirdik. E, bunlar bu dönemde yapmış olduğumuz ve bundan sonra da yapmaya devam edeceğimiz e, işler bu e, pandemi döneminde. Video chat'te de gene aslında mağazalarla internetin gücünü birleştireceğiz. Müşterimiz teknosa nokta com'dan girdiğinde mağazadaki bir satış danışmanımız ona video üzerinden ürünlerle ilgili bilgiler, kampanyalar, ek ürünler sunacak ve aslında alışverişini internet üzerinden ama mağazadaymışçasına tamamlayacağız. Bununla ilgili de yatırımları yapıyoruz.
Peki efendim, farklı aksiyonlardan bahsediyorsunuz. Biraz daha konuyu şimdi aslında küresele çevirmek isterim. Belki farklı bir sektörden de örnek vererek de devam edebiliriz. Şimdi dünyada özellikle hazır giyime baktığımızda satın alma ve birleşmeleri konuşuyoruz ki pandemi sürecinde bunların sayısında arttığını görüyoruz. Peki teknoloji dünyasına baktığımızda neyi görüyoruz? Örneğin sizin planlarınız arasında böyle bir gelişme söz konusu olabilir mi yeni dönemde? Çünkü teknolojiyi çok konuştuğumuz bir dönem içerisindeyiz ve girişimleri de az önce aktardık. Rekor yıl oldu örneğin girişimler açısından da iki bin yirmi yılı. Bu kadar göz önünde olan bir sektörde yenilikleri, yeni atılımları, birleşme ve satın almaları görecek miyiz?
E, aslında tam da dediğiniz gibi bu dönem biz tabii her zaman söylüyorduk. Ben de hep söylüyorum işte teknolojinin hayatımızda ne kadar önemli olduğu, ne kadar önemli ama tam e, programımızın adına uygun bir şekilde teknoloji çağı yaşıyoruz şu dönemde. E, hepimizin aslında teknolojinin ne kadar değerli ve önemli olduğunu e, bir kez daha fark ettik. Ve bu dönemde aslında çok da sevindirici e, unsurlardan bir tanesi de sepet büyüdü. Yani e, tüketiciler aldıkları teknoloji ürünlerinde daha üst ürünlere e, yönelmeye başladılar. Çünkü e, hazır almışken ve birçok e, özelliği de beraberinde getirsin, pil ömrü uzun olsun, dayanıklı olsun gibi e, düşüncelerle sepetin büyümesi de aslında bu e, cironun büyümesine çok önemli katkı sağladı. E, hatırlarsanız geçmiş yıllarda bizim sektörümüzde yerli yabancı birçok markalar vardı ve çok e, önemli konsolidasyonlar yapıldı ve bu konsolidasyonların hep e, içinde de Teknosa e, sektör liderliği göstererek hep yer aldı. Bugün aslında baktığımızda e, yakın bir gelecekte böyle bir konsolidasyon ya da e, evlenme, birleşme gibi bir e, konu gözükmüyor e, yakın zamanda ama ileride olursa e, tabii ki tekrar değerlendirilir ama şu anda e, sektörde böyle bir gündem yok.
Peki Bülent Bey, e, tabii ki sektörün şimdi önemli dinamiklerinden biri de e, okullar olacak ön dönemde. Belki Eylül ayı ile birlikte, e, Eylül ayı ile birlikte kırtasiye sektörünü daha çok konuşuyorduk ama pandeminin etkisiyle, hatta bugün e, Bakan Selçuk'un da açıklaması bekleniyor yine e, yeni dönem ve yeni e, eğitim öğretim yılı ile ilgili. Şimdi bir yandan onu takip ediyoruz ama belki de e, bilemiyoruz. E, şimdi bu hastalık nasıl seyredecek, aşı bulunacak mı, tekrar eve dönecek miyiz, bunu bilemiyoruz ama bir yandan da tabii veliler hazırlık yapıyor. Ama bu hazırlığı teknoloji tabanlı yapmaya başladılar. E, evden e, eğitim devam edebilir. İşte e, belki yüz yüze eğitimdense, değil mi, online eğitim belki de bundan sonra ön plana çıkacak. Peki bu sizin e, sektörünüzü nasıl etkiliyor? Tablet satışlarına, notebook satışlarına önemli oranda artışlar olduğunu biliyoruz. Bize aktarabilir misiniz son tabloyu?
Evet, dediğiniz gibi aslında biz bu hepimiz bir beş sene, on sene sonra bunları konuşuyorduk gelecek diye. Yani artık ofisler atıl hale gelecek, evden çalışılacak, işte eğitimler hep online olacak ki bir sürü bununla ilgili ufak tefek adımlar hem Türkiye'de hem de dünyada vardı ama bütün trendler gözüküyor ki bir beş sene, on sene kadar öne geldi. Şimdi tabii gönül istiyor ki bir an önce normal hayata dönelim, okullarımız açılsın, çocuklarımız o sosyal yaşamı hep birlikte paylaşsınlar. Ama tabii dediğiniz gibi aşının da bulunmadığı bir dönemde bunu ne kadar yüzde yüz yapabileceğiz biz de bilmiyoruz. Dolayısıyla hep beraber bunu gözlemleyeceğiz. E biz de kendi çalışma şekillerimizi tabii ki değiştirdik. İşte ofiste de nöbetleşe çalışmalar getirdik. Kısmen evde çalışıyor arkadaşlarımız, kısmen ofiste çalışıyor. Dolayısıyla bunu bir müddet daha devam ettireceğiz gibi gözüküyor. Tabii bu dönemde de eğitimde teknoloji son derece öne çıktı. Yani bu hem aslında tabletlerle dediğiniz gibi hem de bilgisayarlar tarafında ama aynı zamanda da tabii o e, ortak alanlarda sosyalleşemeyen e, gençlerimizin de tabii oyun tarafına da çok önemli katkı sağladı e, bu dönem. Özellikle gaming tarafında zaten çok artan e, ve büyüyen bir kategoriydi. Şimdi bu dönemde de tabii hem konsollar hem bilgisayarlar hem tabletler tarafında oyun unsuru da öne çıktı. Yani burada tabii mutlaka gençlerimizin dinlenmesi ve eğlenmesi gerekiyor. E, öbür tarafta altmış beş yaş üzeri e, büyüklerimizle daha sağlıklı iletişim kurabilmek için gene bu teknolojik ürünlere ihtiyaç duyuyoruz. Yani gözüken o ki yakın bir zamanda, Sayın Bakanımızın tabii ki açıklamasını daha da netleştirecek ama hani yakın bir zamanda bu teknolojik ihtiyaçların hem eğitimde hem iş hayatında, eğlencede ve iletişimde çok önemli olacağını hep birlikte gözlemleyeceğiz diye düşünebiliriz.
Peki efendim, hemen e, biraz daha vatandaşın da merak ettiği konuya biraz daha girmek isterim. Yani online eğitim dedik ya da online çalışma sistemi. Çünkü iş yapış şekillerimiz değişti. Az önce siz de bahsettiniz. Ee, özellikle tablet satışlarını arttırdı dedik. Ki belki e, Bu hastalık söz konusu olmasaydı, salgın olmasaydı biz şu anda yine cep telefonu satışlarını konuşuyor olabilirdik ya da farklı televizyon seçeneklerini konuşuyor olabilirdik. İki son döneme baktığımızda önemli teknolojik yol kat edildi her iki tarafta da. Ama şimdi tablet satışlarını konuşuyoruz. Belki tablet mi P C mi diyecektik ama şu anda tam anlamıyla satışa odaklanmış durumdayız. Çünkü önemli oranda artışlar söz konusu. Peki bu ilgi, bu yoğunluk fiyatlara da yansıdı mı efendim? Fiyatlarda bir artış söz konusu mu?
Ee, aslında Şafak Hanım çok güzel bir noktaya temas ettiniz. Uzun yıllardır bizim I T sektörü dediğimiz içinde işte tabletlerin ve notebookların ve desktopların, masaüstü bilgisayarların olduğu kategori e, son üç dört senedir hep küçülüyordu maalesef. Aslında e, biraz dünyadaki trendler de böyle gitti. Yani özellikle bu cep telefonundaki o bütün dünyadaki o muazzam e, yükseliş e, I T sektörüne yansımamıştı. Fakat gene iki bin on dokuzun özellikle ikinci yarısına itibaren e, bu kategoride de Avrupa'daki ve dünyadaki trendler paralelinde Türkiye'de de büyümeye başladı. Ve aslında ilk üç ayda daha henüz pandemi yokken de I T kategorisi yüzde yetmiş altı büyüdü. Yani aslında o e, sektör büyümesinde lokomotifiydi. Daha dediğim gibi pandemi tehdidi yokken de. E, burada özellikle işte bazı e, şeyin altyapı güncellemelerinin artık eski e, altyapıların çalışmaması, dolayısıyla insanların yeni bilgisayarlara ihtiyacı olması da bunu tetiklemişti. Ama tabii bu pandemi sonrasında son derece büyük bir hızla arttı. Bundan sonra da bu artışın devam edeceğini gözlemliyoruz. Fiyatlara tabii ki e, yansıdı elbette ama dediğim gibi öncelikle şunu çok net gözlemliyoruz. Yani eskiden daha düşük işlemcili bir ürünle e, ihtiyacını e, görebileceğini düşünen tüketiciler artık daha yüksek işlemcili, daha hızlı, daha hafif, daha e, parlak e, ürünlere yöneldiler. Dolayısıyla dediğim gibi bu teknolojinin en iyisini kullanmaya yönelik bir e, ihtiyaç oldu. Bu da tabii birim fiyatların e, artmasını sağladı. Dolayısıyla aslında E, o anlamda e, biraz ürün kategorisi değişti diyebiliriz. Yoksa fiyatlar dediğim gibi yani kurlarla paralel olarak bir miktar artışlar sağlasa da biz de bunu hem perakendeciler hem de tedarikçiler olarak mümkün olduğunca e, tüketicilerimize yansıtmamak üzerine gayret gösteriyoruz.
Peki son verilere baktığımızda şu sonucu çıkarabilir miyiz? E, tablet satışları e, cep telefonlarını solladı diyebilir miyiz?
E, tablet demeyelim ama I T pazarı solladı.
I T pazarı.
Evet, toplam toplam I T pazarı solladı. İlk e, dönemde ilk altı ayda e, cep telefonları yüzde on üç büyürken e, dediğim gibi e, I T kategorisi bunun çok çok daha üzerinde büyüdü.
Peki diğer kategorilere baktığımızda tüketici elektroniği e, dediğimiz noktada en fazla büyüyen kategoride ikinci, üçüncü sırada hangileri yer aldı ve yerli markaların bu pazardan aldığı paylardan da bize söz edebilir misiniz?
Tabii ikinci sırayı bizim içinde televizyonların da olduğu tüketici elektroniği pazarı dediğimiz pazar aldı. Orada bir yüzde on dokuzluk büyüme gerçekleşti ki orada da çok değerli Yerli üreticilerimiz var. Dolayısıyla o büyümeyle birlikte o üreticilerimiz de büyüdüler. E, beyaz eşya dediğim gibi telefon yüzde on üçlük bir büyüme kaydetti. Beyaz eşyada da yüzde on beşlik bir büyüme kaydettik. E, dolayısıyla gördüğünüz gibi yani bu I T'den daha hızlı büyüyen e, hiçbir kategori olmadı e, ilk altı ayda. E, ve bu özellikle televizyon tarafındaki ve beyaz eşya tarafındaki büyümeler e, bizim de e, gururla sattığımız bu ürünlerin, e, yerli ürünlerimizin de e, ciroların artmasına sebep olmuştur diye düşünüyorum.
Bülent Bey, son olarak hemen şunu da sormak isterim size. Şimdi tabii ki çok yakından takip ediyoruz tüm bu gelişmeleri ve yeni ürünleri. Pazara girecek yeni ürünler var mı? İşte hayata dokunacak, aslında hayatımızı değiştirecek, şu ürünler de yakın zamanda piyasaya girecek dediğiniz ürünler söz konusu mu efendim?
Ee, Evet, tabii çok bizim sektörümüz çok heyecanlı bir sektör. Dolayısıyla sürekli olarak yenilikler geliyor. Ürün tarafında da, altyapı tarafında da. Ürün tarafında zaten yepyeni televizyonlar ürün gamına girdi. Her sene bu Nisan, Mayıs ve Haziran aylarından itibaren tüm dünyada televizyonların değişim dönemidir. Dolayısıyla onların hepsi şu anda Türkiye'de ve tabii ki Teknosa'da tüketicilerin beğenisine sunuldu. E, telefon tarafında özellikle çok e, büyük üreticilerden bir tanesi lansmanını yaptı. Yeni bir e, ürün daha pazara sunuldu. Önümüzdeki herhalde bir ay içinde de e, diğer e, büyük e, dünya üreticileri de yeni lansmanlarını yapacaklardır telefon tarafında. Keza bilgisayarlarda da çok daha hızlı işlemciler, e, çok daha hafif e, notebooklar ve e, tablet gibi de kullanılabilen e, notebooklar e, raflarda yerini aldı. E, teknolojide yenilik durmuyor hiç.
Peki efendim. Teknosa Genel Müdürü Bulent Gurcan, çok teşekkür ediyoruz efendim değerlendirmeleriniz için, aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Sağ olun efendim. Değerli izleyenler, bu keyifli sohbetle teknoloji çağına son noktayı koyacağız efendim. Ancak çok kısa bir ara vereceğiz. Aranın ardından yeniden karşınızda olacağız.